Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Kahraman. Bir kez daha Semih Naz ile birlikteyiz. Geçtiğimiz programda iPhone 6'dan bahsetmiştik. iPhone 6'nın neye benzeyeceğini, iPhone 6'nın konseptlerini, tasarımlarını, sızdırılan özelliklerini, kısacası iPhone 6'nın her şeyini anlatmaya çalışmıştık elimizden geldiğince. Bu programda çok daha ilginç, çok daha garip, belki çok daha korkunç bir konudan bahsedeceğiz. Sizlerle birlikte bugün Deep Web'i anlatacağız Semih Nazlı ile birlikte. Sen ne diyorsun Semih?
Şimdi öncelikle herkesin merak ettiği bir konu bu Deep Web. Çok son zamanlarda da çok duyulmaya başlandı.
Son zamanlarda çok merak ettiği, yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı diyebiliriz belki Deep Web için.
Evet.
Yeni yeni ismini duymaya başladık, popüler olmaya başladı belki de.
Ya özellikle bu ekonomiye de artık Bitcoin'in kabul edilmesiyle beraber işte nedir bu Bitcoin'le başlayıp aa Deep Web diye bir şey varmış ne oluyoruz ya diye insanların devam etmesiyle bir şekilde bir yerlere gelen bir bilgi kavramı aslında.
Hı hı. Evet, peki temelde Deep Web nedir abi?
Abi şimdi temelde Deep Web internetin gizli olan kısmı. Çok hani basit bir mantıkta bu.
Hı hı.
Hani zaten hı,
Yani diğer bir adıyla aslında Undernet dediğimiz internetin o bizim arama motorlarında sürekli kullandığımız işte çeşitli sosyal ağları ya da Wikipedia'sı falan değil de daha onların altında kalan, onlara çok erişmemiş olan, daha doğrusu bizim erişemediğimiz olan kısmı.
hı hı. Evet, ya Undernet, işte Hidden Net, Deep Web diye çeşitli farklı isimlere sahip aslında bu noktada.
Hı hı.
Yani ana yani basit bir şekilde şöyle ifade edebiliriz bunu. Bizim kullandığımız internet diye kullandığımız kısmın ha, World Wide Web'in arama motorlarında bulunmayan, arama motorlarından kendisini gizli tutan, arama motorlarında hiçbir şekilde bunları ifşa etmek istemediği bir kesim aslında.
World Wide Web. Hı hı.
Çok özetle bunu söyleyebiliriz Deep Web hakkında.
Orada çok ilginç bir noktaya parmak bastık. Bunlar evet arama motorlarından gizli kalmak istiyorlar. Çünkü çok hoş içerikler yok içinde. Biraz sonra bahsedeceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama diğer taraftan arama motorları da bunları indekslemek istemiyor. Arama motorları da bunların gizli kalması için çabalıyor.
Hı hı.
Çünkü bir şekilde gizli kalması gereken bilgiler var aslında içinde. Yani arama motorlarının işine gelmiyor aslında çok fazla.
Yani evet. Ya şimdi bu noktada şu var. Deep Web'de özellikle bilgilerin birçoğu illegal. Yani yasa dışı.
Hı hı.
Hani bu şekilde de söyleyebiliriz. Daha doğru olur aslında.
Top secret dediğimiz bilgiler.
Ha, tam anlamıyla hani Amerika'nın işte top secret bilgileri, devletin işte sırları falan diye bu casusluk filmlerinde falan özellikle bahsedilen bütün bilgilerin bulunabileceği bir yer. Yani birçok hani illegal işlerin yapıldığı bir yer aslında.
Hı hı. Bu aslında son dönemde popüler olmasının sebebi de aslında bir anlamda bu gizli bilgilerin bir şekilde bir yerlerden açığa çıkıyor olması.
Hı hı, hı hı.
İşte NSA skandalı çıktı, güvenlik skandalı.
Evet.
Ondan öncesinde zaten macera aksiyon filmlerinden carttan curttan zaten biliyoruz bir şekilde.
Bir sürü olay. Hı hı.
İşte FBI'nin, CIA'nin, KGB'nin, Interpol'ün vesairenin birileriyle işbirliği yaptığının ortaya çıkması vesaire Deep Web'i biraz da aslında gün yüzüne çıkarmaya başladı diyebiliriz bu anlamda.
Hı hı. Gün yüzüne çıkardı. Özellikle son zamanlarda WikiLeaks'in de el attığı bir konu var.
Hı hı.
Hani artık bilgileri açığa çıkaralım. Biz gizleyip ne yapıyoruz bunları? Bu insanların pis işlerini ortaya dökelim şeklindeki kaynaklara erişimle beraber hani devletlerin bunları gizlemesiyle de bu WikiLeaks bilgilerinin bir deep web'e doğru geçmesi ve hani sadece erişebilen insan kullansın abi şeklindeki bir duruma gelmesi nedeniyle de artık ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Aslında bu yüzden bir anlamda da insanları yanlış yönlendirmeyi engellemek için gizli tutulduğunu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü içinde gerçekten çok herkesin bilmemesi gereken bilgiler var.
Fazlasıyla bilgi var yani.
Bu yüzden de evet abi bunların gizli kalması lazım. Hani sokaktaki adam bunu bilirse bütün hayat alt üst olur.
Yani bir şekilde. Kesinlikle. Yani bu konuda sana gerçekten katılıyorum. Hani ben sokakta yürürken abi işte Amerika şunu yapıyormuş, Rusya bunu yapıyormuş şeklinde düşünmeye başlarsam ve gerçekten o kadar kötü ve o kadar hani insanı korkutabilecek bilgiler var ki bu noktada. Hani gerçekten hayatı yaşanabilmez bir yere getirebileceği var yani bu noktada.
Yani şey diyebiliriz aslında o zaman. İşte bizim bu Nicolas Cage'in Savaş Tanrısı filminde olduğu gibi mevzular aslında gerçek hayatın aslında birer parçası ama sadece bizim gözümüzden uzakta, erişebileceğimiz alanın dışında gerçekleşiyor diyebiliriz bu anlamda ki
Hı hı. Parçası. Evet. Evet. Dışında gerçekleşiyor. Ha, öyle de kalması aslında bir noktada iyi. Yani sadece çok ilgileniyorsan gir bir bak falan şeklinde.
yani insanların akıl sağlığı açısından daha güvenli olduğu söylenebilir, sağlıklı olmasa bile.
Hani Deep Web'in o noktada o şekilde olması çok mantıklı.
Peki bu kadar bahsettik biz. Deep Web'in içinde neler bulabiliyoruz? Ne var Deep Web'in içinde?
Şimdi hep illegal dedik. Şey, her şey illegal dedik. Şunlar bunlar dedik.
İnsanlar da sürekli korkuyorlar zaten. Çünkü bunun dışarıya çıkmış olan kısmı her şeyden önce ahlaksız.
Ha yani
Yani bizim toplumsal ahlak kuralları dediğimiz şeyin dışında kalan şeyler.
kesinlikle. Kesinlikle.
İşte
Kesinlikle dışında kalıyor.
şimdi gene yanlış anlayanlar olacak muhtemelen. Çok saçma sapan, ahlaksız ve tamamıyla insanların kaldıramayacağı seviyede pornografi var bir kere.
<laughs> O konuda çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Hani
Çünkü yani hani insanların ilgisini çekiyor sonuçta bu. Yani Deep Web'de porno varmış abi hadi girelim şeklinde bir anekdotla yaklaşıyorlar bu konuya. İlk başta işte abi görmediğimiz şeyler varmış, çok değişik işler varmış diye. Hani kimseye de şey yapmayalım, yaftalamayalım. Siz onu seviyormuşsunuz, siz bunu seviyormuşsunuz diye. Ama gerçekten çok neredeyse hani Deep Web'in de %50'sinden fazlası pornografik içerikten oluşuyor bir noktada.
Deep'in üstünde kalan kısmının da çok farklı olduğu söylenemez. Seks satar.
Yani artık o şekilde gerçekten seks satara döndü tamamen internet, filmler, her şey bu noktada.
Neyse tamam, pornografi işin başka bir boyutu.
Pornografi geçtikten sonraki bölümlerde Hayalimizdeki hadi bir adam tutalım da birini öldürtelim. Ondan sonra abi işte iddiada var mı şikeli maç? Ya işte İkinci Dünya Savaşı'nda hep atıp tutarız ya böyle işte Almanlar şunu yapmış, Ruslar bunu yapmış falan. İşte hakikaten ne yapmış adamlar? Bunu <laughs> hakikaten yaptıklarının bilgisi
Hakikaten yaptıkları var yani. Bir Yahudiden nasıl sabun yapılır? Madde 1.
var. <laughs> Var yani adamlar gerçekten formül formül her şeyi anlattıkları bilgiler var.
Hı hı.
Bizden bizden duymuş olmasınlar ama.
Ya sonuçta şey değil, hani biz müzeleri geziyoruz, tamam eyvallah, orada yazılmış dokümanlar vesaireler var, bunu formülize edilmiş ama bir yerde insanlar bunu, bazı insanlar, bizim gibi insan, normal insanlar değil, bazı insanlar bunu bir şekilde arşivlemek ve bir yere kaldırmak zorunda ve bu kaldırılan yerler artık kütüphaneler değil.
Hı hı. Değil.
Bunların hepsi internet ortamında saklanıyor ama internet ortamında saklanan bu şeylerin de herkesin erişebileceği bir internet ortamında olmaması gerekiyor.
Evet yani zaten bu noktada,
Ya en nihayetinde bu bilimin bir parçası.
hı hı, hı hı.
Askeriye de olsa bilimin bir parçası.
Yani insanlar bunları yaptıklarını zaten bilime bir faydamız olur mu açısından bakarak başlamışlar ama daha sonra işler çirkinleşmiş, ahlak yapısı değişmiş.
Hı hı.
İşte o zaman geçerli olan kurallar şimdi artık kötü gözle bakılıyor falan derken hani şu noktaya gelmişiz.
Hı hı.
Şimdi dediğin gibi şu var, bilginin korunması, bilginin saklanmasıyla ilgili bir çalışmayla beraber hani internet aslında katmanlara ayrılmış durumda bu noktada.
Evet, yani belli bir kesimin ulaştığı ve ulaşamadığı bölümler olarak.
Ulaştığı, ulaşamadığı şeyler var, bölümler var. İşte bu noktada hani çeşitli seviyelerde bu sıfırdan 8'e kadar gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların günlük kullanıcıdan işte araştırmacı kullanıcıya, devlet ajanlarına ve kimliği bilinmeyen abilere kadar mit şeklinde devam eden bu seviye sistemine sahip aslında internet.
O ben sürekli sürekli Hollywood'dan gönderme yapıyorum ama bu Hollywood'da şeyler vardı işte, bütün gün pizza yiyip karanlık bir bodrumda bilgisayarının başından kalkmadan
Suratlarını falan hiç görmediğimiz böyle.
garip garip adamlar vardır. Onların kullandığı, sadece o tip adamların erişebildiği noktalara kadar gidiyor bu internet seviyeleri ki gitmesin bence, o kadar uzaklaşmanın anlamı yok.
Hı hı. Yani şimdi bunlardan da biraz bahsedelim istiyorum ben.
En üst seviyeden, günlük kullanıcıdan başlayalım istiyorsan.
Hı hı.
Hani
Şimdi şuradan biz de önümüze bir şeyler açalım.
heh, onlar da dursun.
Size daha net bilgi verebilmek için.
Birinci seviye, sıfırıncı seviye hatta, hani
Sıfırıncı seviye aslında her şey <laughs> bildiğimiz, gördüğümüz, klavyemizi önümüze alıp işte www'ye başladığımız her şey.
hatta klavye W ile bile başlamadığımız sıfırıncı seviye dediğimiz yer, tarayıcımızı açtığımızda o Google Chrome tarayıcısı var ya, Chrome'u açtığımızda karşımıza çıkan ekran.
Hı hı.
Sıfırıncı seviye bu aslında. Hani Google'a işte Sevilla'nın dünkü maçı kaç kaç bitti diye sorduğumuz alan.
Sıfırıncı seviye aynen. Ya da bu akşam ne yemek yapsam falan diye girdiğimizde ulaşabileceğimiz her şey sıfırıncı seviye. Her şey elimizin altında şeklinde.
Hı. Ve sıfırıncı seviyede bile sanki her şeye ulaşıyormuş gibi hissediyoruz.
Sonra kesinlikle yok WikiLeaks'e girdik, yok Wikipedia'da çok bilgi var falan diye. Gerçekten hani ve sıfırıncı seviyedeyiz daha.
Ki bu sadece internetin %10 ya da %20 gibi bir bölümünü oluşturuyor.
Aynen %10 %20 şeklindeki bir kesim.
Aslında buzdağının görünmeyen kısmı çok daha tehlikeli.
Gerçekten.
Sonra birinci seviyeye geçiyoruz.
Birinci seviyemiz var.
Yüzeysel web.
Artık
Bizim WWW dediğimiz World Wide Web'e girdiğimiz kısım.
artık girdik. İşte maillerimize eriştik. Çeşitli forumlarda takıldık.
Hı.
Ki bunlardan birkaç örnek verirsek işte Reddit var. Bu son zamanlarda gayet ünlü olan, uzun zamandır da ünlü olan.
Hı.
Onun dışında bir dönemin bildiği Vampire Freaks var.
İnteraktif haber kaynaklarına girdik.
<laughs> Yaşı tutan insanların bildiği. Hani bunlar artık level 1 diyebileceğimiz seviye 1 internet.
Hı. Şeyleri de seviye 1'e katabiliriz aslında işte. Sunucu bilgisine sahip olan, uzak sunuculardan bir yerlere giren insanlar ya da SQL veri tabanını bilen adamları da birinci seviyeye katabiliriz bu anlamda.
Artık database'lere erişimler. Hı hı. Bunlar da birinci seviye. Birinci seviye olarak aynen.
Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Level 2'de işler biraz çirkinleşmeye başlıyor diyebiliriz.
Artık işler <laughs> değişmeye başlıyor.
İşte Level 2'de Google'ın kilitlediği, Google'ın erişime engellediği sitelere ulaşmaya başlıyoruz.
Siteler. Ondan sonra çeşitli <laughs> yani gerçekten 4chan bu noktada girmeyen yoktur çok fazla.
4chan. Kabul edin, hepiniz girdiniz. Hani bu anlamda ikinci seviyeden sonra işler biraz daha
İşler aynen değişmeye başlıyor.
bozulmaya başlıyor ama diğer taraftan bu işin bir de teknik boyutu var. Şimdi ikinci seviye mesela tamam biz işler kötüleşmeye, çirkinleşmeye başlıyor.
Hı hı.
Herkesin görmemesi gereken yerlere kaymaya başlıyor diyoruz ama FTP sunucularından herhangi bir yere bağlandığımızda da aslında ikinci seviye web kullanıcısı olmuş oluyoruz.
İkinci seviyeye evet girmiş oluyoruz. Zaten bu noktada artık Deep Web dediğimiz yer üçüncü seviyeden sonra başlıyor. Ve artık buna girmek için de hani Türkiye'de de artık iyice alıştık. Abi DNS kullanalım, proxy kullanalım, YouTube'a nasıl gireceğiz, Twitter'a nasıl gireceğiz? Proxy kullanıyorsanız ve bir yerlere erişebiliyorsanız artık üçüncü seviyeye hoş geldiniz.
Üçüncü seviye bir kullanıcısınız diyebiliriz.
<laughs> Gerçekten third level'a hoş geldiniz şeklinde.
Welcome to third level.
Şimdi üçüncü level'a geldiğimizde aslında işler biraz çirkinleşiyor bu noktada. Hani bahsettik proxy, DNS falan dedikten sonra artık Deep Web'e girmiş oluyoruz bu noktada.
Hı. Aslında zaten proxy, DNS'e ihtiyaç duyuyorsan bir yere erişmek için birilerinin kaldırılmasını istediği içeriklere erişmeye çalışıyorsun demektir.
Hı hı. Saklanmaya çalışılan, istenmeyen içeriklere girmeye başladık.
Yani
Artık bu noktada Deep Web'e hoş geldik.
aynen öyle. Aslında birileri senin bulunduğun yerde olmanı istemiyor.
Olmanı istemiyor gerçekten.
Bu yüzden üçüncü seviye için Deep Web'in başlangıcı diyebiliriz aslında.
Hı hı. Deep Web'in üst katmanları olarak geçiyor aslında bu.
En kolay erişilebilir kısmı.
Şimdi bu noktadan sonra geldik 4'e.
Üçüncü seviyede neler var? Nelerle karşılaşıyoruz aslında biraz daha? Ya bir anlamda da aslında proxy ve DNS kullanarak nelere erişebileceğimizi ama farkında olmadığımızı bizim işte Twitter, YouTube yasaklarıyla sürekli DNS değiştirir olduk. Ya da işte proxy ayarlarıyla oynar olduk ama biz bunları yaparak aslında nelere erişebiliyoruz?
Hı hı.
Biz milletçe YouTube'a erişebiliyoruz mesela şu an.
Yani level 3'te açıkçası çok da iyi bir şey yok. Hani tamamen yasa dışı işlerin başladığı nokta. Artık internetteki dolaşan işte herkesi etkileyen virüs database'leri olsun, çeşitli pornografik içerikler olsun, çok çılgın pornografik içerikler olsun, insanın aklının almayacağı işte ölüm videoları, intiharlar, işte o ona böyle yapmışlar, şu buna böyle yapmışlar, işte komplo teorileri, artık her şeye bu noktada başlıyoruz.
Hı hı. Yani üçüncü seviye aslında şey, bizim o hani haber sitelerinde ya da YouTube'da, Twitter'da falan kaldırıldı dediğimiz içeriklerin hala durduğu yer. Aslında o içerikler bir tarafa kaldırılmıyor. Üçüncü seviyede sizin erişmenizi istemedikleri bir yerde duruyor. O şey, teröristlerin falan adamın kafasına silah sıktıkları, kafasını kestikleri videolar falan vardı.
Hı hı. Hı hı.
O videolar falan aslında internetin bir taraflarında hala duruyorlar. Sadece sizin erişmeniz istenmediği için o videoları siz kaldırıldı ya da biz kaldırıldı zannediyoruz.
Bu noktaya üçüncü seviye artık.
Ama bunlar üçüncü seviye Deep Web'de varlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar. Peki üçüncü seviyeden sonra daha aşağı inmeye devam ediyoruz.
İşte
Dördüncü seviye var ki artık yavaş yavaş standart tarayıcılarımızla erişemediğimiz yerlere, standart uzantılarla, com'larla, org'larla falan sitelerin oluşmadığı yerlere geçiyoruz.
erişemediğimiz, işlerin çok değiştiği, hı hı,
Ve burada Tor Browser diye bir şey çıkıyor karşımıza. İşte I2P gibi bir uzantı çıkıyor. Exit uzantısı, Bitnet uzantısı çıkmaya başlıyor.
artık onion denen bir kavram çıkıyor.
Onion uzantısı çıkmaya başlıyor. Ve bildiğimiz internetin dışına çıkıyoruz artık. Gerçek anlamıyla bildiğimiz internetin dışına çıkıyoruz.
Tamamen başka bir yer bizi bekliyor bu noktada.
Peki burada neler var?
Bunları bir sonraki program diyelim. Daha detaylı konuşalım. En azından
Öyle diyelim. Hani nasıl indirebilir kullanıcılarımız Tor Browser'a, nasıl erişebilir?
neler yapabilir,
Buraya eriştiklerinde neler yapabilir? Bizce yapmalı mıdır?
yapmamalı mıdır,
Burası tartışılır. Ya da Deep Web'de herhangi bir hizmet almaya kalktığında nasıl bir ödeme yapacak?
ne kullanacak
Karşılığında ne vermesi gerekecek? Ben bir adamın kolunun kesilmesini istedim, benim de mi kolum kesilecek? Ne oluyoruz?
ve işte diğer seviyelerde aha,
Gibi işin daha uçuk saçmalıklarına, diğer seviyelerine ve biraz daha detayına bir sonraki programda değinelim.
da değinelim.
Bizden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Biz Deep Web'de sohbetimize devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Ben Barış Kahraman.
Ben Semih Nazlı. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.